Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz yumuşacık poğaça tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına bir paket instant maya, dilerseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı toz şeker, 2 bardak ılık sütü ekledikten sonra maya ve şeker tamamen eriyinceye kadar karıştırıyorum. Mayanın ve şekerin eridiğinden emin olduktan sonra yarım bardak kadar sıvı yağ kullanıyorum. Dilerseniz bir çay bardağı kadar da kullanabilirsiniz. İyice karıştırıyorum. Göz kararı olacak şekilde yaklaşık 2 bardak kadar un ekliyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ekledikten sonra yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Unu azar azar kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterin. Ben bu tarif için toplamda 5 bardak kadar un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Hamurumuzun oldukça yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Yumuşacık bir hamur oldu. Özlü bir hal alıncaya kadar hamurumu yoğurdum. Oldukça yumuşak bir hamur olması gerektiği için dilerseniz son etapta 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip o şekilde toparlayabilirsiniz. Üzerini kapatıyorum. Yaklaşık 1 saat kadar mayalandırdım. Mayalanma süresi odanızın sıcaklığına göre değişkenlik gösterebilir. Hamur 2 katına çıktıktan sonra hamurunuzu kullanabilirsiniz. Hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Mayalı bir hamur olduğu için ilk etapta hamurun havasını aldım. Hamuru toparladıktan sonra masaya alıyorum. Yuvarlak bir forma getirdikten sonra göz kararı olacak şekilde parçalara ayırıp bezelerimi hazırlıyorum.
Ben bu hamurdan toplamda 12 adet poğaça elde ettim. Dilerseniz daha küçük poğaçalar hazırlayabilirsiniz. Bezelerimi hazırladım. Üzerini buzdolabı poşetiyle kapatıyorum. Bu şekilde 10-15 dakika kadar dinlendirip poğaçalarımı hazırlamaya başlıyorum. Masayı ve elimi çok az yağladım. Yavaş yavaş açıyorum. İç malzemesi olarak ben kaşar peyniri kullandım. Dilediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz veya sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Poğaçayı ben bu şekilde hazırladım ama sizler dilediğiniz şekillerde hazırlayabilirsiniz. Hepsini aynı şekilde hazırlıyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz.
Poğaçalarımın hepsini hazırladım. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye aldım. Yaklaşık 20 dakika kadar tepsi mayası yaptım. Havalar biraz sıcak olduğu için çok fazla kabarmış. Dilerseniz bir 15 dakika kadar da tepsi mayası yapmanız yeterli olacaktır. Üzerine bir tane yumurta sarısına bir yemek kaşığı kadar sütü ekleyip karıştırdım. Poğaçanın üzerine sürüyorum. Havasını söndürmemeye dikkat ediyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra kavrulmuş susam serpiyorum. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar poğaçalarımı pişirdim. Poğaçalarım fırından çıktı. Yumuşacık pamuk gibi olmuşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.